Otur. Bir şey getireyim mi? Süt içer misin?
Hayır anne, daha sonra.
Biraz dinlen. Hı?
Anandi, babaannem nasıldır bilirsin. Neden ağlıyorsun ki? Bu olanlar için seni suçladım mı ben? Ağlama artık.
Jagu, sessiz ol. Anandi, çok tatlı bir kızsın. Lütfen üzülme canım, ağlama. Gözyaşını sil. Teyzem, babaanne, bütün gerçekleri anlattı, öyle değil mi? Fark ettin mi canım? Jagu da bu sefer seni tuttu.
Ama babaannem onun yüzünden her zaman bana bağırıyor. Bıktım.
Ama Jagu seni suçlamadı, öyle değil mi?
Hadi yeter artık. Bana neden kızıyorsun? Ben bir şey yapmadım ki.
Jagu, sana kızdığı falan yok. Sadece birazcık üzgün ama iyi olacak. Anandi, Jagu'nun yanına otur. Ben de gidip ikinize sıcak süt getireyim, tamam mı? Hı?
Bak, kulaklarımı çekiyorum. Lütfen bağışla. A, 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 a.
Çok acıyor mu? Ama bunu hak ettin. Sana uçurumun kenarına gitme dememiş miydim? Eğer beni dinleseydin şimdi yaralanmayacaktın.
Gelecek sefer seni dinleyeceğim. Ne dersen onu yapacağım. Lütfen beni bağışla. Yani barıştık mı? Yine arkadaş mıyız? Aa, aa, aa.
Ah!
<laughs> Evet, korkuttun mu?
Yeter Jagu. Hadi dinlen.
Aa.
Annem sakinleşti mi acaba?
Bir volkan bile bir gün söner. Ama Kalu'nun öfkesi... Kalu bir kez öfkelendiği zaman doğruyla yanlış arasındaki farkı göremez. Aslına bakarsan öfkesini Anandi'nin sözleri tetikledi. Kalyani'yi bana şikayet ederken o buna nasıl tahammül edebilirdi Sumitra? Birden öfkelendi.
Ama teyze, Anandi yanlış söylemedi. Tüm azarı o zavallı kız işitiyor. Jagu bir oğlan. Bu yüzden kayınvalidem ona bir şey demiyor. Günün birinde Anandi bu yüzden çok kırılacak. Teyze, imkanın olursa bunu anneme açıklamaya çalış. Eğer bu şekilde ayrımcılık yaparsa çocuklar için iyi olmayacak. Kayınvalidem sadece seni dinler ve dediklerini yapar.
Hayır Sumitra. Son birkaç günde gördüm ki Kalyani çok değişmiş. Benim sözlerimin onu etkileyebileceğini sanmam.
Ambe Gauri मैया जय श्यामा गौरी, तुमको निस दिन ध्यावत, मैया जी को निस दिन ध्यावत, हर ब्रह्मा शिवरी। ओम जय अम्बे गौरी। मांग सिंदूर विराजत, तीको मृद मत को, उज्ज्वल से दो नैना, उज्ज्वल से दो नैना, चंद्र गगन नीको। ओम जय अम्बे गौरी मैया जय श्यामा गौरी, बोलो जय Ambe Gauri.
Sumitra, hemen kahvaltıyı hazırla.
Basant oğlum, köyümüzdeki seçimlerle ilgili durum ne? Bu sene kim kazanacak dersin?
Kimin kazanacağının bir önemi yok. Önemli olan köylü için çalışması.
Anandi, Jagu hala uyuyor mu?
Hayır Sugna abla, Jagu... Şey aslında uyanık ama ben ona uyumasını söyledim. Babaannem bugün okula gitmesin dedi.
Anandi, neyin var senin? Neden Jagu dedikten sonra durdun? İsmini söylesene.
Ama amca, Jagu...
Anandi kızım, aferin sana. Bu şekilde konuşursan bir daha sana asla kızmam.
Anandi, ben okula gidiyorum. Bugün öğretmenin öğreteceği konuları gelince Jagu'ya ben iletirim. Önce okula sonra mabede gideceğim.
Anandi, git Jagu'yu uyandır. Gelip kahvaltısını yapsın, tamam mı? Hadi.
Gene canım, müzik hocanın geliş saati yaklaştı. Hadi odana gidip provalara başla. Ne oldu?
Gena müzik hocası olmadan da çalışabilir. En azından şimdilik. Shastri konser vermek için gittiği yerlerden dönene kadar. O gencin her gün gelmesinden rahatsız oldum. Bu yüzden gönderdim.
Ama Kalu, Niranjan kibar ve dürüst bir genç. Onun hakkında böyle düşünmen hiç doğru değil.
Teyzem çok haklı anne. Niranjan gelip müzik dersi veriyor ve gidiyor. Herhangi birini nasıl rahatsız edebilir?
Buna ben karar verdim ve bu şekilde olacak. O genç adam evime asla giremez.
Ama Kalu, bu doğru değil. Kendi sözünü unutuyorsun. Genan'ın müzik dersi almasını kabul etmiştin. Öyle değil mi? Yoksa sözünü tutmayacak mısın?
Sen verdiğin sözü ne zaman tuttun abla? Sana güvenip çocukları oraya gönderdim. Onlarla ilgileneceğim bir şey olmaz dedin. Bak ne oldu? Torunum yaralı şekilde döndü.
Lütfen Kalu, sen neden söz ediyorsun? Hiç kimse Jagdish'i bilerek yaralamadı. Suçlanacak birileri yok. Çocuklar oynarken böyle şeyler olur.
Yeter abla. Bu konuyu artık tartışmasak çok iyi olacak. Üstelik Gena'nın müzik derslerini sonsuza dek bitirmiş değilim abla. Shastri köyümüze geri döndüğü zaman ona ders verecek. Bu şekilde konuşmuştuk. Sen bana söz vermiştin. Şimdi sözümü tutmamış mı oluyorum? Ha? Sumitra, sofrayı ne zaman kuracaksın ha? Akşama dek bekleyecek miyiz?
Benim ayakkabım nerede?
Ee, sanırım biri onları yanlışlıkla aldı.
Eve gidip başka ayakkabı giy Sugna.
Olmaz. Eve gidersem okula çok geç kalırım o zaman. Sorun değil. Okul çok yakında. Yalın ayakta gidebilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.